Ama ben geldiğimden belli 9'dan belli buradasın sen. Ama gerisi yok.
Şöyle bir şey oldu.
Ya da hiç haber olmayan adam gelecek, bizim haberimiz yok diye haber çıkacak.
Geçen oldu.
Ben de onu diyorum.
Adam demir bardak.
Orada bir karışıklık olacak.
Neden yapıyorlar? Araya adam kaynatabilmek için yapıyorlar.
Ya artık
O her çubuktan 5-6 kişi kontenjan açık bırakıyor. O arasın yazsın, bu arasın yazsın.
Arkadaş orada dramatikte.
Kişiye kadar aynı kalemden.
Söylersen karışır dedim.
Yok belli abi zaten.
Bak 1, 2, bak 10'a kadar sayalım abi.
Aynen.
Aynı kalemden doğru mudur?
Aynı yer.
Bak, ya işte ama bunlar şey, bunlar kendi çocukları.
Aynı kalem olan başka şey. He,
İki tane çocuğu var bu adamın mesela.
Ya anladım yok.
Aynı kalem.
Şey aşağılarda da var.
Yani bak 10'a kadar.
Ben buradayım bir tane Böyle liste erken açılmış.
Aynen.
İlk çocuk ismi sonra kendi ismini yazıyorsun abi.
Vallahi biri kendi ismimizi yazdık ama neyse önemli değil.
Yok, önemli değil. Orada sen benim dersin.
Yani
Şu birinci sıradaki sen misin?
kalem alamıyorsun.
Biz 5-6'yız.
Ha, 5 6.
Ya muhtemelen 125'in ne olur?
Ya şimdi sıkıntı ne biliyor musun? 4 yaşındakilere dediler ki ya bu çocuklar işte ne yapacaklar? Alacaklar. Bu tarafa geçecekler. Bunların ailesi beklemesin dediler.
Bize de ben de aynısı.
Siz de burada mıydınız? Biz sabah 7'de geldik, 6'da geldik. 6'da geldik hatta. Sıra numarası 28 mi aldıydım o zamanlar 6'da geldim. 38 mi aldıydım ne? Tam net hatırlamıyorum. Öyle deyince adamların ailesi ne kadar güzel bindiler arabalarına şahanece gittiler. Doğru mudur?
Kayıtlı olanlara sabah belki aynısını yapabilirler
Hepiniz burada mıydınız?
Aynen burada.
ya.
6.30'da da ben geldim.
He.
42. sırada ben.
Kayıtlı olanlara belki sabah yine aynısını yapabilirler.
Bizim yok işte yapmayacağım.
Abi,
Bizim de demek istediğimiz
Bu müdür yapmayacak
abi.
Bizim de demek istediğimiz hani diyor ya hani ya bir şeyi kuruyoruz işte kimsenin hakkına geçmeyelim. Kimse hak etmediği şeyi şey yapmasın. İşte bizim de şu an hakkımıza geçiliyor o zaman. Biz niye geçen sene 6'da kalktık, 7'de kalktık, adam 5'te kalktı geldi.
Ya alıştı burada. Benim haberim olmasaydı.
Aynı şekilde.
Vardı misal söyleyeyim.
Evet,
benim haberim olmasaydı. Ben deseydim ki saat 12'de geleceğim. Yine geçen sene ben bu çocuğun buraya alıştı. Burada eğitim gördü. Burayı sevdi belki. Arkadaş ortamı oldu.
Beyefendi kusura bakmayın, sizin çocuğunuzu yazdıramıyoruz.
Şimdi sıra kaç tane var burada? 82 tane var. Şimdi bu 82. adam ne yapsın ya? Asaf'ın babası Asaf. Asaf'ın babası ne yapsın? Hadi ben soruyorum size.
İşte bizim de sıkıntı.
Ne yapsın Asaf'ın babası? Benim sıkıntım şöyle. Geçen sene benim çocuğum burada 4 yaşta başladı. Bu sene 5 yaşına direkt geçiş yapamıyor. Benim gene burada beklemem gerekiyor. Bu saate kadar bekliyorum. Sabaha kadar gene bekleyeceğim. Ki çocuğum 5 yaşa geçsin. Yani sıkıntımız bu. Herkesin sıkıntısı bu.
Geçen sene normalde
Direkt 5, 4. 4. yaştakini 5. yaşa geçirdiler. Onlara dediler ki herkes şahit midir burada?
Evet.
Dediler ki burada işte eski 4 yaşında gidenler yeniden kayıt olmasına gerek yok dediler.
Yeni kayıt olacak.
Onlar direkt atlayacak dediler.
Direkt atlayacak dediler. Ama bu sene bize böyle bir şey çıkarttılar. Biz de mecburen geldik.
Bu sene sıfırdan kayıt alınacak.
Ne yapıyorsunuz peki? Kaçtan beri bekliyorsunuz? Kaça kadar bekleyeceksiniz?
Vallahi 4'te gelen de var. Ben 8.30 muydu 9 muydu ne geldim. O da haberim olmadı. Bize kimse bir bilgilendirme yapmadı. Hani gruptan yazdık diyorlar ama ben gruptan yazılanı görmedim. Ben de 9'da geldim. 53. sırayı yazdım. Nasip çıkarsa yapacak şey yok.
Saat kaça kadar bekleyeceksiniz?
Sabah işte kaçta açılıyor?
Sabaha kadar buradayız.
8'de açılıyor. 8'e kadar bekleyeceğiz mecburen.
Kayıtlar başlayana kadar burada duracağız.
Yarın da bir de oradan işe gideceğiz yani.